Arkadaşlar, aslında üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Ee, Ben bu adamla evlenmek istiyorum. Bir dahaki yaz hatta. Ve şimdi öğreniyorum ki başka kızlarla da görüşüyormuş bazı yerlerde. Ee, beni daha önce aldatmış. Yalan söylüyormuş vesaire. Ama siz haklısınızdır. Hayatım boyunca e, hep şey derdim. Kimseye kendinden fazla değer verme. Kimseye sevgini tamamen hissettirme. Ee, tabii bazen insan yanılabiliyor ya da bazen insan hata <laughs> yapabiliyor. Ama hata yaptığında da başına bunlar geliyor ya da e, kimseye kendini açma dedim. Ee, benim bir psikolojik rahatsızlığım var. Obsesif kompulsif bozukluğum var.